Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi 4. sınıf İnşaat Mühendisliği bölümünün Fikri Sinai ve Mülkiyet Hakları dersinin 3. konusu olan patent ve buluşlar ve patent sisteminden bahsedeceğiz. Bu sunumda sizlere buluş, patent, patent ön araştırması, patent başvurusunun hazırlanması, patent tarifnamesi, patent istemlemeleri, patent başvurusu için gerekli belgeler, patent başvuruları, patent başvurusu için seçenekler, ulusal patent başvurusu, uluslararası patent başvurusu, bölgesel patent başvurusu, faydalı modelden bahsedeceğiz. Buluşla başlayalım. Buluşun tanımı kavrama sınır getirmemek amacıyla genellikle yapılmaz. Belirli bir teknik sorunun çözümüne ilişkin teknik özelliği olan bir fikir ürünü olarak yorumlanabilir. Buluşun tanımı yerine hangi buluş iddialarında patent verileceği tercih edilmiştir. Buluşla ilgili yasal düzenlemede buluşun patentle korunabilmesi için yeni olması, bir buluş basamağını içermesi, sanayiye uygulanabilir olması gerekir. Buluşun patentle korunabilmesi için teknik bir özelliğinin olması ön koşuldur. Bir buluşun teknik özelliğinin olup olmadığına karar verilebilmesi için buluşa bir örnek olarak aşağıda açıklanan ölçütler açısından yaklaşılabilir. Buluşun teknik bir sonuç doğurması, buluşun gerçekleştirilmesinin teknik yaklaşımlarla mümkün olması, buluşun teknik bir sorunu çözebilmesi, buluşun belirgin bir şekilde veya en azından dolaylı olarak somut teknik yöntemlerle tanımlanabilmesi gerekir. Patent verilemeyecek konular ve buluşlara gelirsek, keşifler, bilimsel teoriler, matematiksel metotlar, zihni, ticari ve oyun faaliyetlerine ilişkin plan, usul ve kurallar, edebiyat ve sanat eserleri, bilim eserleri, estetik niteliği olan yaratmalar, bilgisayar yazılımları. Bilginin derlenmesi, düzenlenmesi, sunulması ve iletilmesiyle ilgili teknik yönü bulunmayan usuller. İnsan veya hayvan vücuduna uygulanabilecek cerrahi ve tedavi usulleri ile ilgili, insan hayvan vücudu ile ilgili teşhis usulleri, bitki veya hayvan türlerini veya önemli ölçüde biyolojik esaslara dayanarak bitki veya hayvan yetiştirilmesi usulleridir. Patent sanayi alanında uygulanabilir bir buluşun sahibine kamu kurumu tarafından verilen belgedir. Bu belge buluşun başkaları tarafından kullanılmasına izin vermek ve izinsiz kullanılmasını engellemek hakkını sağlar. Patent sisteminin konusu buluştur. Patent yalnız bir buluş için verilir. Eğer bir buluş bir ürünle ilgisi var ise ürün patenti, bir usulle ilgisi varsa usul patenti olarak adlandırılır. Üründeki bir teknik sorunu çözen yenilik buluş olarak kabul edilebilir. Bir ürünü oluşturan unsur sayısı gibi bir üründe birden çok sayıda buluş bulunabilir. Bu durumda üründeki her bir buluş için ayrı patent başvurusu yapılması gerekir. Buluşların patent belgesiyle korunması başvurusunun yapıldığı tarihten itibaren 20 yıldır. Bu süre uzatılamaz. Buluş 20 yıllık süre dolduktan sonra herkes tarafından serbestçe kullanılabilir. Türkiye'de buluşların korunması patent veya faydalı model belge olmak üzere iki ayrı belgelendirme sistemi ile sağlanmaktadır.
Türkiye'de uygulanan patent sistemi 7 yıllık koruma sağlayan incelemesiz patent veya 20 yıllık koruma sağlayan incelemeli patent olarak birbirini tanımlayan iki patent belgesi ve 10 yıllık koruma sağlayan faydalı model belgesi olarak korumayı sağlamaktadır. Faydalı model belgesi ile sağlanan koruma usuller ve bu usuller sonucunda elde edilen ürünler veya kimyasal maddelere uygulanmamaktadır. Patentin ön araştırılması. Patent başvurusunu hazırlamaya başlamadan önce buluş ile ilgili teknik alanda kapsamlı bir araştırma yapılması ve konuyla ilgili yayınların derlenmesi gerekmektedir. Söz konusu araştırmanın birinci aşaması olan Türkiye'de verilmiş patentler arasında araştırma, Türk Patent Enstitüsü patent veri tabanında yapılabilir. Bu araştırmayı konu veya kişi veya IPC kodları bazında yapmak mümkündür. Patent başvurusunun hazırlanması. Araştırma sonuçları elde edildikten sonra eğer araştırma sonuçları olumlu ise patent başvurusunun hazırlanması işlemleri başlatılır. Bu iş için öncelikle buluş konusunun ayrıntılı olarak açıklayan bir tarifname hazırlanması gerekir. Buluşun korunması ve bu tarifnamede anlatılacak bilgiyle sınırlı olacağı ve burada açıklanmayan hiçbir şey korunamayacağı için korunması istenilen buluşun tarifnamede çok iyi açıklanması gerekir. Patent tarifnamesi. Patent tarifnamesi genellikle buluş başlığı, buluşun ilgili olduğu teknik alan, önceki teknik amaçlar, resimlerin kısa açıklaması, esas açıklamayı içerir. Buluş ile elde edilen teknik çözüm bir başlangıç noktasının sonucuna kadar ayrıntılı olarak yazılmalıdır. Tarifname, buluş konusunda ilgili olduğu teknik alanda uzman olan bir kişi tarafından buluşun uygulanabilmesini sağlayacak nitelikte açık ve yeterli yazılmalıdır. Tarifnameyi oluşturan bölümler ve açıklamaları aşağıda örneklendirilmiştir. Buluşun başlığı, buluşun ilgili olduğu teknik alan, önceki teknik gibi, buluşun amaçları ve buluşun çözümünü amaçladığı teknik sorunlar, resimlerin kısa tanımı, ayrıntılı açıklama, buluşun sanayiye uygulanma biçimi. Patent sistemleri. Tarifnamede açıklanan söz konusu buluşun patent ile korunması istenen yeni usullerin yazıldığı bölümdür. Buluş ile tekniğe kazandırılan yenilikler bu bölümde yazılmaktadır. İstemler patent korumasının sınırlarını belirleyeceği için çok önemli. İstemlerde yazılanlar önceki teknikte bilinen uygulamalar yerine tarifnamede belirten ve tekniğe katılan yenilikler kapsamalıdır. Özet olarak tarifname ve istemleri temel özelliklerinin kısaca açıklandığı ve genellikle 100 kelimelik bölümdür. Üçüncü kişilerin buluşun temel özellikleriyle ilgili kısa bilgi edinmelerini sağlar. Özet bilgi vermek amaçlı olduğu için korumanın içeriğinin belirlenmesini kullanılmaz. Patent başvurusu için gerekli belgeler. Patent başvurusu ilk aşamada başvurunun tarihinin kesinleşmesi için gereken belgeler şunlardır. Başvuru dilekçesi, buluş konusunu açıklayan tarifname, patentle korunması istenilen buluşun unsur veya unsurlarını kapsayan istem veya istemlerdir.
Bunların içerisinde resimler, özet, başvurucu harcının ödendiği gösterir bilgi veya belge, gerekli diğer bilgi ve belgeler ikinci aşamada yönetmelikte verilen süreler içinde verilebilir. Patent korumasının sınırları, rüçhan hakkı ve hoşgörü süresi vardır. Bunlar Türkiye'de alınan bir patent veya faydalı model belgesiyle sağlanan koruma doğal olarak Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde geçerlidir. Söz konusu buluşun diğer ülkelerde korunmasını istenilirse koruma düşünülen ülkelerde patent veya faydalı model belgesi alınması için başvuru yapılması gerekmektedir. Faydalı model koruması olmayan ülkelerde Türkiye'de yapılan faydalı model başvurusunun rüçhan hakkı ile patent başvurusu veya Türkiye'ye patent almak için yapılan bir başvurunun rüçhan hakkı ile faydalı model koruması olan ülkelere faydalı model başvurusu yapılabilir. Hoşgörü süresi. Patent başvurusunun yapıldığı tarihten önceki 12 aylık sürede buluşun açıklanması yeniliğin etkilemeyen açıklamalar hoşgörü süresi olarak adlandırılmaktadır. Patent başvuruları ulusal, uluslararası veya bölgesel olmak üzere 3 ayrı sistemde değerlendirilmektedir. Bu sistemler arasında 12 aylık süre içinde geçişler söz konusu olabilmektedir. Ulusal yapılan bir patent başvurusuna dayanan bir Avrupa patent başvurusu veya uluslararası patent başvurusu yapılabilir. Bu seçenek her üç sistem için benzerdir. Ulusal patent başvurusu, ulusal sistem bir ülkeye yapılan veya yalnız o ülkede koruma istenilen başvuru sistemidir. Bir başka ülkede yapılan bir başvuruya dayalı olarak 12 aylık rüçhan hakkı süresi içinde rüçhan hakkı talep edilerek başvuru yapılabilir. Eğer başvuru henüz yayınlanmamış ise 12 aylık süre geçtikten sonra herhangi bir ülkeye uluslararası patent başvurusu yapılabilir. Ulusal başvurular başvuru yapılan ülkeler birbirinden bağımsız olarak değerlendirilir. Uluslararası patent başvurusu 1 Ocak 1996 tarihinden itibaren Türkiye'nin de üye olduğu Patent İşbirliği Anlaşması uluslararası patent başvurusu yapılmasına olanak sağlayan bir sistemdir. Türkiye'ye başvuru yapıldıktan sonra ve 12 ay içinde uluslararası bir patent başvurusu yapmak mümkündür. Yapılan tek başvuruda tek işlem ile anlaşmayı onaylayan üye ülkede koruma sağlanmaktadır. Patent İşbirliği Anlaşması'nın üye ülke sayısı 148'dir. Faydalı model. Yeni buluşları korumak için verilen bir başka belge türü faydalı model belgesidir. Faydalı model belgesi ile patentler arasında başlıca farklılıklar, yenilikler, ölçütü koruma süresi, inceleme ve değerlendirilme şekli olarak özetlenebilir. Faydalı model belgesi verilerek sağlanan koruma patente göre daha kısa sürelidir. Faydalı model belgesi ile sağlanan koruma, usuller ve bu usuller sonucunda elde edilen ürünler ve kimyasal maddelere uygulanmamaktadır. Faydalı model sisteminde patent verilir şartlarında üçüncüsü olan ve kısaca buluş basamağı olarak adlandırılan tekniğin bilinen durumunun aşılması ölçütü yoktur. Bu sistemde araştırma ve inceleme raporları düzenlenmez. Teşekkür ediyorum.